I'm going mainstream. Mainstream.
Killing spree.
Flow like water, so I'm going mainstream.
Kill.
Yup.
Clear. Dead.
I'm going mainstream. Damn.
Expired.
Flow like water, so I'm going mainstream.
Hepinize merhaba dostlarım. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün P U B G Mobile'de Onur ile V S atıyoruz. Zaten Onur'u birçoğunuz tanıyorsunuz. Tabii yok, tanımıyorsunuz. Ama kim olduğunu biliyorsunuz. Zaten ben bunu her V S videosunda söyledim size. Hadi be, niye kastı ya?
First point for the red team.
Onur bana P U B G Mobile'i öğreten kişi aga, yani bana o alıştırdı P U B G Mobile'i. Hatta beni üç parmağı bile o alıştırdı yani, onu diyeyim size. Ben sonradan dört parmak oynamaya başladım tabii. Bak bir kasmasa var ya. Son zamanlarda telefon çok kasıyor. Yani son zamanlarda derken yani son haftalarda çok kasıyor telefon. Hatta maç kazanamamın tek nedenlerinden biri de bu aslında. Kimi zaman kasıyor işte, o yüzden kazanamıyorum. Bir kasmasa belki al-, alabilirim, belki daha iyi maçlar çıkartabilirim ama P U B G Mobile'i e, bu telefondan şey silmeyi düşünüyorum. Başka bir cihazdan çekmeyi düşünüyorum. Daha iyi bir cihazla yani. Telefon var ya şu an sıcacık. Aga be. Bak. Bak, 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 bak nasıl kasıyor. Bak gördünüz mü bakın. Kastı. Neyse aldık hiç olmazsa. Nasıl kasıyor ya. Bak bak kasma kasma. Ah be. Bak kasıyor ya. Bak görüyor musun? Oha. Neyse. Bir ara ben de onu öyle almıştım. Ödeşmiş olduk. Oh. Yani ben nereden bilebilirim ki beni oradan vurabileceğini? Öyle değil mi? O da bilmiyordu. Hatta geçen... Bir dakika. Nerede bu? Bir saniye.
Reloading.
Bak.
Killing spree for the red team.
Ah. Hani geçen videoda, e, geçen V S videosunda A F M ile pardon M yirmi dört ile bunu havada kafadan vurmuştum ya. Hatırlıyor musunuz? Gel gel. Of, nasıl vuruştu o?
Expired. Target down. Cover me.
O vuruşu var ya, hiç unutmadım he. Hep aklımda. Aga çok fark var. Benim bu farkı hemen kapatmam lazım. Hemen. Ve bu maçı da almam lazım. Zaten son zamanlarda hiç maç kazanmıyorum.
Reloading.
Hadi bu sefer kazanabilirim. Abi ya ah be. Ya aga çıldıracağım şimdi. Hani bazenleri de e, kasmadan dolayı eşya olabiliyor böyle. Hani bir ara geçen videoda e, dürbün donmuştu ya hani. O bazenleri kasmadan da olabiliyor. Yani kas, kasarken de bazenleri donabiliyor. Neyse. Ah. Bu maçtan sonra P U B G Mobile'i bu cihazdan silerim herhalde.
Anneminkini çekerim artık.
Killing spree for the red team!
Bir durun be.
Cover me!
Bak kasmasa bak bak. Bak hadi alırım. Hadi oh aldım.
Kill!
Zor oldu ama aldım.
Reloading!
Merak etmeyin arkadaşlar. Sakın benden ümidinizi kesmeyin. Bu farkı kapatacağız. Hem de bu cihazla bu farkı kapatacağız abi. Merak etmeyin. Düşük F P S'li ben bunu almayı başaracağım. Sen fazla oldun artık, yeter. Neredesin? Neredesin?
Target down!
Heh. Hep siz kazanıyorsunuz. Birazcık da biz kazanalım, öyle değil mi? Yani kazanmak bizim de hakkımız. Hiç kazanmıyoruz. Biz de kazanalım. Hadi. Gel.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Hop. Hadi be.
Kill!
İşte bu. <laughs> Ya. Sıkıntı değil, durun durun. Şimdi bir sakin olalım. Sakin. Sakin. Bak bak bak. Bak galiba on ikide kasıyor.
No mercy!
Evet. on ikide kasıyor. Yani onun telefonu da yeni sayılmaz. Bak. Oo.
Killing spree! Kill!
Heyecan yapmayınca rahat rahat alıyorsunuz aslında.
Nice shot!
Kastı ya. Şarjörü bitti, tamam mı?
Dead!
Tam dolduracakken ben aldım onu. İlk mermi ben ateş ettim ya ona. Bak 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 hala sıkıyor bak. Hadi. Bak kasma be. Kulaklığın yok mu senin? Galiba kulaklığı yok. Yani galiba. Bir saniye. Dur bir deneyelim. Bir deneyelim. Ha tamam. Sese gelmiş olabilir yani ayak sesini çok iyi kasamıyor olabilir.
Kill!
Ah be. Şu an kasmıyor. Bak bak bak. Bekle dur. Bak kasıyor bak kasıyor kasıyor kasıyor. Kasma kasma. Kasma.
Expired!
Ya, tamam.
Reloading!
Aldık. İntikamlı bir maç oldu lan bu aynı. Bir saniye dur. Bir dakika abi. Dur kasmasan bir kasma.
Target down!
Ha. A V M he. Ya öldüğümüzde niye A V M kayboluyor ben onu anlamıyorum yani. Ah be.
Merak etmeyin. Allah'ın izniyle alacağız bu maçı.
Expired!
Hadi bakayım.
Cover me!
on beş on beş. Şu an var bir heyecanlıyım ama heyecan yapmamak lazım. Sakın heyecan yapma Emo. Emo heyecan yapma.
Nice shot!
Tamamdır. Asla heyecan yapmamam lazım. Heyecanlanmamam lazım. Sakin olmam lazım ilk baş. Bak sakin olunca çözülüyor durum.
Expired! Reloading!
Şu anlık kasma falan yok. Bak, aa bak biraz kasma oldu daha demin. Bir saniye. Bir dakika. Bir dakika. Kasma veya ping olduğu zaman ben asla oynayamam. Dur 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 abi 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 abi. Ben Onur'u yenerim ha. Ben yenerim. Dur. Abi ben sana demedim. Ben sana demedim. Şaka yaptım ya. Adamı kızdırdık lan.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Ah. İlk baş o beni kızdırmıştı. Şimdi ben onu kızdırdım. Beni aldı şimdi. Yine. Ah. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Abi, abi bir dakika, hazır değilim, hazır değilim, bir dakika. Hop, tamamdır.
Reloading!
Selam ben kusursuz pusucu, kusursuz pusarım, beyni dağıtırım.
Cover me!
Selam ben kusursuz pusucu, beni hafife alma, kendimi alırım.
No mercy!
<laughs> Evet. Şu an çok iyi devam, devam ediyor. Sen çok iyi gidiyor.
Blue team victory!
Ve aldık. Maç aldık. Selam ben kusursuz pusucu, kusursuz pusarım, sprey atarım. Selam ben kusursuz pusucu, kusursuz pusarım, kelleni alırım. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Beni seyrettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım bu videodan zevk almışsınızdır. Eğer bu video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup videoma like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar yani benim telefon bayağı bir kastı yani ilk baş alamadım ama sonradan aldım yani nasıl oldu anlamadım ama gayet aldım. Onur'un telefonu da yeni sayılmaz yani o da alalı bayağı çok oldu. Yani onun da ara sıra böyle kasmalar olabiliyor. Yani biliyorum. Hatta bana ara sıra söylüyor. Ara sıra kastığını falan anlatıyor bana. Ama neyse. Hiç olmazsa almaya başardık. Ama ben artık e, P U B G Mobile'i bu cihazdan siliyorum. Artık başka bir cihazdan çekeceğim. Çünkü harbi kasıyor bu cihaz. Çok kasıyor. Maalesef yani ne yapacağım bilmiyorum. O yüzden cihazdan sileceğim. Başka bir cihaza yükleyeceğim. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bu arada Onur'un Instagram linkini açıklamada verdim. Açıklamadaki linke tıklayarak Onur'un hesabına erişebilirsiniz. Onur'un hesabına eriştikten sonra e, onun hesabını takip ederseniz gerçekten çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.